Mahallenin tek camisinin içler acısı yollarını çekti. Tepkisini ağlayarak gösterdi.
Lütfen bakar mısınız? Uçurum her yer. Bizim cenazemiz gidecek şimdi. Ben bunu ağlaya ağlaya çekmek zorunda kalıyorum.
Sütçülerin İncedere Köyü Koca Osman Mahallesi'nde yaşayan bir vatandaş, mahallenin tek camisinin dere yatağı kenarında ve yollarının bozuk olmasına tepki gösterdi. Cenaze namazı sırasında tepkisini video çekerek dile getiren vatandaş, mahalle sakinlerinin camiye gelirken yaşadığı sıkıntıya da dikkat çekti.
Bakın burası İncedere Koca Osmanlar Mahallesi. Bugün cenazemiz var. Şu insanların haline, rezilliğine bir bakın. Bakın şu yollarımıza bir bakın Allah'ınızı severseniz. Devletimiz kepçe vermiyor, kamyon vermiyor diye bize laf geliyor. Şu milletimizin rezilliğine bir bakar mısınız? Bakın. Hiç yeri zamanı değil ama benim cenazem var ve ben bunu çekmek zorunda kalıyorum. Şu yamaca, şu rezilliğe bir bakın. Şu insanların rezilliğine bir bakın. Neden buralar doldurtulup güzelce bir duvar örüp düzeltilmiyor acaba? Biz insan değil miyiz? Biz bu devletin vatandaşı değil miyiz? Bir bakar mısınız? Şu dereyi şöyle kapatmışlar. Bakın yarısı açık.
Caminin içler acısı haline isyan eden vatandaş, cenazelerimizi bile kaldıramıyoruz diyerek yetkililerden yardım çağrısında bulundu.
Lütfen bakar mısınız? Uçurum her yer. Bizim cenazemiz gidecek şimdi. Ben bunu ağlaya ağlaya çekmek zorunda kalıyorum. Lütfen buna bir çare bulunsun. Devletimizden, valimizden, kaymakamımızdan bu işe bir el atmasını rica ediyorum. Lütfen. Bakın. Çektim. Koca Osmanların rezilliğini herkes görsün. Atacağım WhatsApp'a, herkes görsün. Bu yamacı, bu rezilliği, bu çamuru buna devlet el atamıyor mu bir görsün. Şu rezilliğimize bir bakın.